Arkadaşlar, bugün video karşınızdayım, ben Onur. Bugün sizinle Skyblock oynuyoruz arkadaşlar. Premium serverdeyim. Neden böyle bir skin var dersiniz. Steve'i böyle yaptım arkadaşlar. Böyle kırık taş makinesi yaptım arkadaşlar ben önceden. O yüzden böyle. Ben de açabilirsem şunu. Arkadaşlar adamda da adama geldiğimde böyle bir şeyler geldi. Ama böyle bir şeyler dediğim adam ölmüş galiba adamda. Hemen şu yan tarafta, şurada tam. Şurada. Hemen böyle yapayım. Hemen şurada yerdeydi. Ben de aldım. Koydum. Evet arkadaşlar, ben düzenliyorum. Biraz kırık taş kastım. Şeker kamışı. Arkadaşlar bu benim texture pack'im değil. Bu servere özel bir texture pack, kendileri yapmışlar. O yüzden böyle. Skyblock'un texture pack'i ya da serverin texture pack'i galiba, bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar adayı genişleteceğiz. Bu videoda adayı genişleteceğiz. Diğer videolarda makinalara başlarız ya da bunu da yapabilirsek kaktüs farm yaparız. Öyle arkadaşlar. Bir de ben bir Skyblock daha oynuyorum. Onun videosunu çekmiyorum arkadaşlar. Onun o adı daha güzel. Onda tavuk şeyi yaptım. Tavuk makinesi diyecektim. Yumurta makinesi yaptım. Tavuk alınmıyor arkadaşlar orada. O yüzden yapamıyorum. Yani biraz da kasıyor. Serverden dolayı galiba. Diğer serverlerde böyle olmuyor. Ben hemen şunu da keseyim. Bayağı droplanıyor ya. Hemen bir gel kendine. 5 FPS alıyorum ya. Bu server bayağı dolu galiba. Arkadaşlar bunun Skyblock iyi ama marketi iyi değildi galiba. Tam anlayamadım ben marketini. Parası da yok galiba. Bir dakika, böyle bakabiliyorsak paraya bakabilirim. Parayı vermiyorlar. Bayağı droplanıyor ya. İnşallah sorun olmaz diyorum ve geçiyorum. Serverde Türk var mı derseniz Türk var evet arkadaşlar. Ben biraz önce karşılaştım. Furkan abi miydi, öyle bir şeydi.
Evet arkadaşlar, hemen biraz da bakalım burada kaç tane varmış. Burada da 8 tane var. 16. Bize 32 tane falan yeter galiba. Arkadaşlar ben kasıp hemen geleceğim. 2 dakika bekleyin. Evet arkadaşlar, geri döndüm. 32 tane kastım. Hemen o ben bunu niye alıyorum ya? Pastayı dönüştürelim. Koyalım chest'e. Chest'te de 20 tane vardı. 44 tane oldu. Bunu böyle koyamıyoruz ya. Bu burada kaldı ya. Bayağı kalmamız da falan azalmış. Bize 4 tane lazım. Hemen 4 tane alıp şey yapacağım arkadaşlar. Crafting table yapacağım. Hemen döneceğim arkadaşlar. Geri döndüm arkadaşlar. Annem çağırdı. Kardeşime su verdim. Bu tek tepe değişik ya. Bakalım. Allah. Gidiyordum. Bunlar ne ya? Ne yapmışsınız siz? Gerçekçi yapmaya çalışmışlar galiba. Boş ver, biz hemen geçelim. Arkadaşlar bunu siz de biliyorsunuzdur. Böyle yapacağım. 8 tane daha kaldı. 64'lük çıkar arkadaşlar bundan. 60 çıkıyor. Dur ben bir tane daha alayım. 64'lük yapayım bari. 64'lüklere şeyi genişletirim. Video bayağı droplanıyor ya. Hemen alalım. Bir tanesi kalsın şurada. Arkadaşlar hemen şuraları kırayım ya. Buralar zaten altı boş buraların. Aa, burada var. Olanların bari yanlışlıkla onu da aldım ama. Olan var, olmayan var. Aklıma bir an o şarkı geldi ya. Hemen şuradan şöyle tak. Ay senin koyacağın iki bloğun. İkisi de kıracaktır. Aa, kırılmadı. Arkadaşlar kasıyor bayağı, o yüzden bayağı da yavaş yapıyorum. Özür dilerim. Bunun da yanında boşluklar var. Aslında böyle. Hayır, işte orası sıkıntı.
Dur bir buraya bir koyayım ben. Hemen şöyle bir taktik yapacağım. Aynen. Alttan da gitmiyor zaten. Tamam böyle. Hemen şurayı da genişleteyim arkadaşlar. Ben bunu bayağı geniş yaparım da. Şu an o kadar bloğumuz yok. Yani hayır, hayır. İşte. Bunlar çok sıkıntı ya. Hadi be gel artık. Bir F3A yapalım. F3A olmadı ya. Heh, oldu. Bir kendine gelsin. 6 FPS alıyorum ya. Burası. Bir dakika gitmiyor. Aa, gitti. Bir an sorun oldu arkadaşlar. Şimdi zaten böyle bayağı droplanıyor ama ben yeniden gireyim. Gir artık. Ay ne oldu ya? Arkadaşlar ben çözüp hemen geleceğim. 2 dakika geri geldim arkadaşlar. Hemen şurayı kapatayım. Tamam abi korkuyorum ya. Of var ya. Bak. Şurası sıkıntı değil. Burası sıkıntı değil. Tamam koy. Buraya koy. Aa, bakar mısınız ya? Drop'u. Bir dakika şöyle biraz öne gelelim. Heh, öne gel. Arkadaşlar acayip kötü oldu. Özür dilerim bunun yüzünden. Ben de bilmiyorum sorunu. Yakın zamanda zaten haritasını da değiştireceğim. Çok sıktı. Evet bu kadar yeterli değil de ben şuraları da yapayım ya. İçini de mi yapsam? İçini sonra yaparım ya. Hiç sıkıntı değil de. Ben ilk şuradan bir genişleteyim.
O kadar uzun bir video olmayabilir arkadaşlar. Zaten bu video sadece biraz genişletme yapacağım. Az genişletilirse zaten çok az bir alan olursa şey yapmayı düşünüyorum. Biraz daha blok kasıp biraz daha genişletmeyi düşünüyorum. Bu video da böyle gidecek. Bir dahakinde daha da büyütüp makineler yapmaya başlayacağız. Belki adamız bayağı büyür. Olacağını da sanmıyorum zaten öyle. Çünkü uğraşmayı sevmiyorum. Hemen arkadaşlar şey yapalım. Ben şurayı biraz genişletelim. 10 tane bloğumuz kaldı zaten. Hadi buraya yetsin bari. Yetti ya. Tamam. Son bir tane. Orada da 2 tane vardı. 4. Tam ya. Tam genişletmişiz zaten. Burada bir şeyler yaparız. Burada 2 tane. Burada 3 oluyor. Hemen ben bir şey yapayım da. Buradan 2 tanesinde. Böyle yapacağım arkadaşlar. Buraya gelmiyor. Tamam, burası zaten böyle olacak. <clears throat> İlk bunların yanını genişleteceğim arkadaşlar. Sonra ben devam ederim. Biraz blok kasıp geleceğim arkadaşlar. Biraz bekleyin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz 35 tane blok topladım. Hemen bunları ben bir dönüştüreyim. Yine 2 tane boşta kalacak ama 64 2 çıkacak. Yine aynısı gibi oldu. Şunları da düzelteyim. Hemen arkadaşlar şurayı da yapayım da boş ver sonra. Sonra şey yaparız. İçini genişletiriz. Hemen şuradan başlayacağım. Lütfen kasma ya, lütfen. Arkadaşlar çok kasıyor ya. Diğer serverlerde ben böyle değilim yani. 70 FPS alıyorum. Niye burada böyle oldu bilmiyorum ben de.
Bloğumuz da çok yok zaten ya. Hadi şunu. Yanda Emerald yani şey zümrüt yazıyor. Adamın level'ı yazıyor. Sonra ölmelerim yazıyor ve kaç tane mob öldürmüşüm onlar yazıyor. Yani başladığım için bir şey yapamadım. Arkadaşlar bir de <clears throat> öyle yorum atarsanız sevinirim. Ne yorumu derseniz Skyblock'ta deneyimli biri varsa premiumsuz gelsin, beraber oynayalım. Beraber daha iyi yaparız yani. Daha erken her şey biter. Ama tabi deneyimli birisi olursa sevinirim. Çok güzel blok şeyim de var. Ama bilmiyorum ya, gelmezsiniz belki. Ama gelmenizi istiyorum yani ya, gelin beraber yaparız. Bu seride de tabi Skype'ınız ve mikrofonunuz olsun. Benim mikrofonum o kadar iyi değil. Neden derseniz benim mikrofonum 3-4 yıllık mikrofon. O yüzden pek iyi değil. Şu an arkadan cızırtı da geliyor bile olabilir. Şöyle yapalım da. Tık tık tık. Gidelim. Niye böyle oluyorsun ya? Tamam, burası son blok. İyi oldu şu anlık, iyi yani. İyi gidiyoruz. Burası 3. Burası 4. Burası 4. Burası 3. İnşallah buraya 10 tane blok yeter ya. Çünkü sandıkta da 2 tane var. Gelelim onu koyarız. 10 tane yetmeyecek. Hatta onu kırdık. 3. Fazla bloğa ihtiyacımız var burada. Belki o tamlardan alabilirim. Biraz kendine gelmeye başladı. 1, 2, 3, 4. Aynen tamları da koyarım. Şu ikisini alayım.
Ha şöyle. Ha şöyle. Ve ha şöyle. Ha şöyle. Tamam. Bir burası küçük oldu. Buraya genişletir bir şeyler yaparım. Yani mob spawner arkadaşlar yapamayacağım galiba. Çünkü yani spawner alabilmek için zıplamak gerekiyor. Galiba ben de öyle biliyorum. Bilenler varsa şeyde zıpsız mob spawner yapabilir miyiz? Biliyorsanız yani söyler misiniz? Ben bilmiyorum. Yani hemen bir o da bu kadar yeter. Bir de işlerini mi kaplasaydık ya? Hemen şuradan indiğimizde altta kumlar da var. Yani diğer skyblocklardan gördüğüm kadarıyla bunlar da aynı yani. Şu kumların altında, bunun da altında katman kayası var. Evet, doğru hatırlıyorum yani. İkili tıklıyor lanet olsun şey ya. Ya ikili tıklamasana kardeşim. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşürüz.